Şanlıurfa Büyükşehir Belediye'mizin böyle bir proje yarışmasını e, çıktığından dolayı e, memnuniyetimi arz etmek istiyorum. E, bu projenin ödüllü bir proje fakat e, benim şahsım olarak e, işin proje e, ödül boyutunda değilim. Şanlıurfa'mız için e, ne kadar e, faydalı olabilirizin peşindeyiz. Bu bağlamda ben de e, bir proje hazırlayaraktan daire başkanlığımızda Mahmut Bey'in e, kendi misafir konu olarak bizi konuk ettiler. E, ben de formlarımı doldurdum ve titizlikle hazırlamış oldukları bir şekilde, çünkü öyle şu anda benim projemin de içerisinde ne olduğunu bilmiyorlar. Bir rumuz e, vererekten e, bir rumuz başlığı altında teslim ettik. E, İnşallah hayırlı olur. Ben daha önce de e, Twitter hesabımdan açıklamıştım. Ola ki <laughs> dereceye girerse alacağımız ödülü de Şanlıurfa Spor'a bağışlayacağımızı taahhüt ettik. E, bu vesileyle de sizin de ekranınız e, önünde yine te- tekrar ediyorum, taahhüt ediyorum. Herhangi bir şekilde ödül kazanacak olursak ödülümüzü Şanlıurfa Spor'a bağışlıyoruz.
Biz de projeye katılımlarımızdan dolayı teşekkür ediyoruz. Evet, değerli abimizin belirttiği gibi rumuzlarla biz projemizi alıyoruz. Hiçbir olasılık bırakmadan en iyi olan proje kazansın diyoruz. Biz abimize göstermiş olduğu özveriden dolayı teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Siz de geç kalmayın. yirmi dokuz Ocak son tarih. Başkan ben olsaydım projenizi hazırlayıp gelin.